Sen niye sormadın kanka, hikaye attım.
Ha şu. Ne bileyim o an belki de öylesine baktım geçtim.
İşte böyle destekçilerimiz var.
Önce YouTube için söyleyeceklerini söyle, sonra sorulara geçeriz.
Tam ne denilir ki YouTube için?
Ne, izleyicilere ne diyeceksin? Kameraya bakarak konuşacaksın. <laughs> Kamera burada bak.
Ne diyeyim? Kanalıma hoş geldiniz mi diyeyim?
He de.
Buraya.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok sordunuz. İki yıl önce kanal aç, kanal aç, YouTube kanal aç. Açtım fakat hiçbirinizin abone olduğunu görmüyorum. O ayrı bir mesele. Neyse canınız sağ olsun. Olursunuz ağır. Açtık bakalım Gamze ile bir şeyler yapacağız ne olacaksa. Sorulan soruların cevabını ben YouTube kanalımdan vermek istiyorum. Bazı arkadaşlar Gamze ile aramızı bozmak için de sorular sormuş. Olsun, bozulmaz o şekilde. Şimdi soruları yanıtlayalım. Fazla soru yok zaten.
Kanalınıza ne gibi içerikler üreteceksiniz? Dur, Gözde kanalında ne gibi içerikler üreteceğim?
Ben kanalımda arkadaşlar komik içerikler, doğal hallerimizi paylaşacağız. Yani günlük.
Ha.
Hani ben özellikle kalkıp da bir dizi, bir film çekmeyeceğiz. Çünkü zaten bizim hayatımız dizi gibi, film gibi olduğu için görüyorsunuzdur. Çatışmaları ekledim en son. Onlar olacak.
Yani YouTube YouTube'dan önce peki bu üç soru benim sorum bu arada.
Tabii.
Bu arada ben Gamze arkadaşlar. YouTube'dan önce videolarını ve fotoğraflarını aktif olarak nereden takip ediyorlardı?
Instagram hesabımdan.
Instagram hesabının adresi var mı?
Gözde Nevk, et gözde nevk.
Orada ne gibi içerikler görüyoruz?
Orada genelde Reels videoları çalışıyorum, çekiyorum arkadaşlar. Gamze Hanım'la beraber.
Nasıl kibarlaşıyor?
Gamze ile birlikte komik içeriklerimiz oluyor. Atıyorum bir geziye bir yere gidiyoruz ya. Orada ne yaşıyorsak onları çekip atıyorum.
Tamam. Şimdi sırayla e, sorulan bakın burada.
Hadi görüşürüz.
Evet, şimdi Instagram üzerinden gelen sorulara yöneliyoruz. İlk soru Er Yiğit Bilal isimli arkadaştan gelmiş. Röportaj adamla rolün çok başarılıydı. Sen de benzer konsepte içerik yapacak mısın demiş.
O benzer konsepte bir içerik yapabilmek için e, kalabalık bir ekip oluşturmam lazım. Ama şöyle e, ona benzer içerikler zaten yapıyorduk öncesinde de. Ama biz böyle Mahsun kadar daha çok profesyonel falan yapmadık hiç. İlk çok e, profesyonel yaptığım bir iş Mahsun'la oldu. İleride de olur mu bilmiyorum ama olacak.
Yine Ali Özpınar diye bir arkadaş Mahsun'un videosunda nasıl yer aldığını soruyor.
Mahsun'un videosunda nasıl yer aldı? Mahsun e, Gamze'nin arkadaşıydı. E, bir bayan gerekiyormuş çektiği videolarda. Gamze de beni önerdi. E, bir deneme çekimi yaptık. Olurunu oldurduk.
Sonra bir iki denedik falan filan, baktık ki güzel oluyor. Başarılı oluyor. O şekilde oldu yani.
Anladım. Emrah, Emrah ne bu lan?
Yakınlaştır bacım sen de gözüne.
Emrah Alsan Official. beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Bu soruyu gördüğümde zaten bayağı bir düşünmüştüm. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu zamanda pek de bir yerde göremiyorum aslında. Eğer bu şekilde iyi gidersek, bir şeyler üretirsem kendime,
Pardon, iyi gidersek derken?
ben başarılıyım Gamze.
Ha, iyi gidersek derken ha, yani kendin adına söylüyorsun.
Tabii.
Ha tamam.
Kim adına söyleyeyim?
Ben de dünya geneli adına beş yıl önce.
Dünyadan zaten ben umudumu kesmişim. Ben umudumu zaten dünyadan kesmişim. Dünyaya bağlı yaşamıyorum. Dünyaya bağlı yapmıyorum bunları. Çünkü dünyaya bağlı yaparsam beş yıl sonra kendimi ancak toprağın altında görebiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden de ben şimdi böyle dünyaya bakmadan, ekonomiye, krize, mrize bakmadan yürüyorum. Olan şeyleri yayınlıyorum. Günlük yaşantılarımızı çekip yayınlıyoruz. beş yıl sonra da böyle gider isek gerçekten kendimi çok iyi bir yerde görüyorum.
beş yıl sonra görüşecek yani, iyi.
Neye görüşecek? Ne diyorsun oğlum, açık konuş.
beş yıl sonra hayatında olacağız ya, iyi gideceksin.
Kim olmayacak lan hayatımda?
Evet, diğer soruya geçiyoruz. I am Hüseyin Kaya. Gamze'yi kıskanıyor musun demiş.
Şimdi ne konuda <laughs> sorduğunu bilmiyorum ben onu.
<laughs> Genel anlamda.
Genel anlamda başarını soruyorsan, başarısını soruyorsan hiç kıskanmıyorum onu. Tam tersi daha çok teşvik ediyorum. Daha iyisini yapsın istiyorum. Daha da iyi bir şeyler çıkarsın istiyorum. Ee, kıskanmam çünkü zaten e, her başarısının arkasında ben de varım.
<laughs> Ya hadi hadi ya, Allah için ya.
Niye kabullenmiyor?
Aldın mı sorun, yani verdin mi sorun cevabını?
Verdim cevabımı.
Hilal sıfır bir sıfır bir nasıl bu kadar pozitif komikler yapıyorsun acaba? Meraktayım, özellikle Zeynep Ergül.
Vallahi Zeynep Ergül bana işledi. Ben onu çok izledim. Çok güldüğüm için o kadına artık o benim bir dönem, hatta o dönem ruhuma işledi. Normal konuşmama da onun gibi yansıdı. Başarıya gelince, doğallığa gelince yani şey rol yapmaya, ikilik oynamaya gerek yok arkadaşlar. Neysem oyum. Gördüğünüz gibiyim. Yani orada nasılsam normalde de öyleyim. Söylesene, sen biliyorsun.
<laughs> Gördüğünüz gibi kameranın karşısında saçları darmadağın.
Dağınıksa söyleyeceksin, gerizekalı mısın?
Bir de seni çek, bir de arkadaşı çekelim pijamasıyla.
<laughs> Görsünler, ben asla utanmam.
E, tamam gel.
Geleceğim birazdan. Evren Yıldız bir bir yani on bir. Neden bu kadar tatlısın ya? Konuşman çok sempatik.
Ya işte Allah bazılarını güzel yaratır, bazılarını da böyle tatlı <laughs> yaratır. Kendimi hiç beğenmem. Ee, bilmiyorum ya ama herkes de çok tatlı olduğumu söylüyor. En son ben de e, bunu farkına vardım, bunu fark ettim. Gerçekten ben sempatik bir insanım. Çok sempatiyim ben. Doğru bu, böyle sempatiyim.
Sen benim bu gülme efektlerimi çok seviyorsun ya.
Sen kayışı kopmuş şey gibi, araba gibi gül bak. Kayış çıktı. Motorun kayışı koptu.
Çok özür diliyorum. <coughs>
Ciğeri de sökülüyor. Ciğerden mi gülüyorsun? Mideden mi gülüyorsun?
Tamam, özümüze dönüyoruz. Aylin Demirkaynak Gamze ile nasıl tanıştınız demiş.
Allah Gamze ile iki bin yedi yılında tanıştık ama çok komik tanıştık. Onu zaten e, anlatayım ben. Salladın ha.
Neyi salladım?
Kamerayı. Sallama kamerayı. iki bin yedi yılında, şimdi o zamanlar zaten çocuk aklı. on altı on yedi yaşlarındasın. Tabii o dönemler böyle herkesin bir hayran olduğu sanatçısı olur ya. Biz de Özcandeniz hastasıyız. Ben e, telefon aldım. O zamanlar Messenger falan vardı. M S N falan chatleşmek için. Ben o e, telefona Messenger'ı indirdim. Messenger'da da özcandeniz et hotmail diye bir hesap ekledim. O zamanlar işte o sadece e, sanatçıların falan direkt isimleri. Onlar alırdı o ismi. Ama arkadaşım Gamze Hanım.
İki bir şeytan işte başlamış falan filan.
Şeytan nereden başlamış?
Ya Özcandeniz almadan hesabı almış.
İşte
Dur. İki bir şeytan işte başlamış falan filan.
şeytan nereden başlamış?
Ya Özcandeniz almadan hesabı almış.
İşte
Dur.
şimdi iki bin yedi yılında, tabii o zamanlar çocuksun daha, on altı on yedi yaşındasın, ha, cahillik dönemleri. Ondan sonra bir de o dönemler şimdi herkesin böyle bir hayran olduğu sanatçı falan filan durumları var. Biz de deli gibi Özcandeniz hastasıyız o zamanlar ama adam da o zaman Özcandeniz de Özcandeniz yani. Bir Seymen Ağa, Baran'dı, şuydu buydu, yakışıklı biri. Ondan sonra ben Messenger'ı indirdim telefonuma. Et özcandeniz nokta com diye bir hesaba ekledim telefonu.
Ondan sonra bir ara bir baktım. O hesap online oldu. Çevrim içi oldu. Lan dedim Özcandeniz mi? Bir de direkt Özcan yazıyor. Anladınız mı? Yani o hesabı zaten sadece kişisel kendilerine ait olan insanlar alıyor. Ben ne bileyim o hesabı Gamze almış. Tabii tanımıyorum o zamanlar hiç. Merhaba yazdım. Bu da bana merhaba yazdı. Ben tabii kalbim küt küt küt. Ama Özcandeniz bana cevap yazdı. Ya da Özcandeniz değil de menajeridir falan filan. Neyse bir rica ederim belki tanıştırır falan diyorum kendi kendime. Merhaba nasılsınız? İyiyim sağ olun dedi. Lan sanatçı olsa sağ olun falan filan yazmaz. Ondan sonra e, kimsiniz Özcandeniz misiniz yazdım. Bu da dedi ki hayır ben Gamze. Ama o an var ya yemin ederim başımdan aşağı bir kaynar su döküldü. Hayaller suya düştü. Siz dedim Özcan Deniz'le bağlantınız ne dedim. Hala dedim ki bekliyorum yani şey yani e, bir basın danışmanımı bir menajerimi bir şeyi çıkar diye bir umut ediyorum. O da demez mi ben dedi hayranıyım dedi. Onun hesabı dedim ki siz dedim niye dedim onun hesabını kullanıyorsunuz dedim. İnsanlar dedim sizi Özcandeniz sanıyor, ben de sizi dedim Özcandeniz zannediyorum dedim. Niye eklemişsiniz dedim, almışsınız.
Ben ne dedim?
Ondan sonra o da dedi ki yani dedi şimdi sana dedi ben Özcan'ım deyip seni kandırmam daha mı hoşuna giderdi dedi. Tabii haklısın dedim. Haklısınız yani dedim, öyledir dedim. Ondan sonra o bana dedi ki nerelisin, ben de Adanalıyım dedi. Aa ben de bir annem Adanalı, ben de Adanalı sayılırım derken işte Gamze benim yakamı bırakmadı.
Ben senin yakanı bırakmadım.
<laughs> Gamze benim yakamı bırakmadı.
Ben senin.
Ama şöyle bir ben senin deyip durma Gamze, konuştuk sonra tamam mı? Ondan sonra bu böyle terelerle böyle bir manyak değişik tamam mı? Bilen bilir zaten. Biz normal sohbet ediyoruz falan filan.
Bilmeyen de kendi bilir.
Bu birden dedi ki ben dedi seni dedi hayatımdan çıkarıyorum dedi. Git dedi küsüyorum dedi falan filan. Lan dedim ne oldu, normal konuşuyoruz biz. Ondan sonra aradan tamam mı? İki ay geçti. Beni bir de oradan engelliyor ha. Ulaşamam yani, engelliyor. Ondan sonra orada da engel var. O zaman. Ondan sonra bacım. Ondan sonra anam iki ay sonra bu fırtladı. Engeli ben o kadar profesyonel değilim. Ben internet kafeden interneti biliyordum. Bir telefonum oldu N yetmiş üç Nokia ondan. Ondan sonra bu ekledi gene merhaba dedi nasılsın? İyiyim sağ ol sen nasılsın dedi. Ondan sonra bu gene bir şey olmamış gibi konuştu. Neyse biz konuşuyoruz falan filan. Ben de dedim Mersin'e yerleştim. O zaman Kayseri'deydi iki bin yediden önce iki bin yedide falan. Ben dedim Mersin'e gel yerleştim dedim. Ondan sonra falan filan fan club oluşturacağım dedi. Sen de iyi tamam dedim ben de. Bu fan club sayfasını oluşturdu bacım. Sayfayı belirli bir e, şeye sayıya rakama ulaştırdı. Onu da resmi olarak Özcan Deniz'e onaylattı. Düşün ki bu kadar ki şey böyle cingöz şeytan.
Ben ateşin kendisiyim.
He, ateş. Ondan sonra bu bana dedi ki ya dedi git gene ben küsüyorum dedi. Gene konuşmuyorum dedi. Ama ben diyorum Allah belası bu nasıl bir insan, yemek geldi ha. Alo. He. Carrefour sahibi Carrefour'dan sağa dönünce karşıda büyük bir site var. Büyük bir apartman var. Dümdüz Belük. S yok sonunda. He. Karşıda he Gamze kartı al çantada. Tamam. Tamam. Tamam bay bay.
Çantan nerede?
Çekyatın üstünde.
Çekyat ne ya? Hangi devirde yaşıyoruz?
Şeyin üstünde. Hmm, L koltuk var ya. Bellona'dan aldım.
Sen anlat anlat. Bura abi bura.
Ondan sonra bak bu benden yine küstü. Dedim ki Allah'ım dedim, ruh hastasıyla uğraşıyoruz dedim. Ruh manyak mıdır nedir dedim. Bir küsüyor bir barışıyor kendi kafasında. Neyse aradan yine bir birkaç ay geçti. Bu beni yine ekledi. Ondan sonra selam merhaba falan filan. Ya dedim sen dedim niye öyle yapıyorsun dedim.
Gözde hangisiyle?
Far, maviyle al yirmi beş seksen. Ondan sonra bu beni yine ekledi. İşte dedim ya dedim sen dedim ne böyle dedim yani bir küsüyorsun bir barışıyorsun, deli misin divane misin?
Çok özür dilerim ha.
Gel. Sen yemiyor musun? Ama milletin önünde ye- yiyebilir miyiz?
He ye yiyebilirsin.
Ha.
Bir canlı yayın mı burası?
Ondan sonra bu şey yaptı. Kusura bakmayın işten geldim de yemek yiyecek dedim biraz. Yemek yapacağı bu yemek yapar mı? Ondan sonra aradan zaman geçti, ekliyor, siliyor, ekliyor, ekliyor. Bana diyor ki bak fan club oluşturmuş, gücünü gösterecek Özcan Deniz'e, menajerine falan. Mersin'e Özcan Deniz geliyor. Bombaya gel. Konser var. Biz de deli gibi adama aşığız. Ondan sonra bu Mersin'e geliyor. Ben de dedim ki bu ne lan, şeker kremini koymuşlar. Neyse. Konsere gel işte ekipçe bütün fan club falan filan beraber oluruz cart curt falan filan. Dedim tamam gelebilirsem gelirim dedim. Yıl iki bin sekize geliyor. iki bin yediden atladık, iki bin sekize geliyor. Ondan sonra konsere gidemedim o dönem, merdivenden düştüm, ayağım burkuldu, alçıya almışlardı. Ben gitmiyorum diye gene küstü. Ona da küstü. İyi tamam küssün, bu deli akıl gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
Sen ne yapıyorsun Gözde?
He? Kanka konsere.
Sorunun dışına çıktın. Nasıl, nasıl tanıştığımızı.
Tam tanıştım. He lan. Tamam. Biraz hayat hikayesine girdik de.
<laughs>
Ama o kadar sinirliyim. Yiyeyim mi kız şunu şurada?
Ye ye bir şey olmaz. <laughs> Ne yediğini de sorarlar şimdi.
Balık
Söyleme.
en ucuzu bu Gamze, söylesene o yirmi beş lira.
yirmi beş mi altmış sekiz lira hesap ödedik iki taneye.
Dolandırıldım dışarıda.
Evet, diğer soruya geçiyoruz. Hülya Kahraman demiş ki Kayseri'ye ne zaman geliyorsun kanka?
Kanka yeni geldik oradan da gelir miyim zar? Yakın zaten.
Esra Alboğa. Bizim halimiz ne olacak abla? Ne zaman düzeleceğiz, ölünce mi?
Vallahi aşkım. Bebeğim. Sallama hiçbir şeyi. Takma. Düzeleceği yok. Düzelmez. Bitti gitti. Hayatı sen güzelleştirmeye çalış. Gül, eğlen, ye, iç, gez. Yarın ölecekmişsin gibi yaşa. Gerisi boş.
Bir tane yine Erkan diye bir arkadaşımız. Abla uçurtma videosu da çekecek misin kanalında demiş.
Allah Allah. Çekeceğiz. Çekeceğiz. Şu dönem açısı şimdi soğuk ya. Muhakkak çekeceğiz. Çünkü uçurtma videosunda ben de çok eğleniyorum. İlk defa uçurtmayı ben beraber uçurduk ha.
Hmm.
Çocukken mocukken tövbe billah.
İyi bakalım. Şimdilik ilk etapta sorular bu kadar Gözde.
Konuşuyorduk.
Konuş iyi hadi. Kapan, sonra kendin kapat hadi.
Sen kendin sor.
Ben sormadan konuşamıyor musun sen?
Ne diyeyim kendi kendime deli gibi tırlatmış gibi.
<laughs> Deminden beri konuşuyorsun. Yok konser, yok ayağımı kırdım.
Ee, senin yaptığın manyaklıkları anlattım işte. Gel git kafa. Bak lafımı unuttum. Ne diyecektim ha, unuttum ya. Arkadaşlar bu YouTube kanalına abone olun. Şöyle niye derseniz ben bir beklentim yok. Eğlenmek istiyorum. Ben gülmeden yaşayamıyorum. Hayatta benim için var ya... E, benim prensibim, benim prensibim ne biliyor musun Gamze?
En hakiki murş. Hı.
Kendimden çok insanları güldürmek daha çok hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum ya. Gerçekten eğleniyorsun karşılıklı falan. O ilk pandemi döneminde biz YouTube'da falan canlı yayın yapardık. Çok eğlenceli olmaz mıydı?
Tamam. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok, kanalıma abone olun, likelayın falan. Zaten en sonki attığım e, video vardı ya.
Hı.
E, röportaj adamla çektiğim. Oradan çok linç atmışsınız. E, çok kötü yorumlar <laughs> eden, yapanlar da var. Ben atınca kötü yorum attılar. Mahsun'da öyle kötü yorum yok da. Ya oyun, kurgu, yaşanmış hikayeleri anlatıyoruz. Gülün geçin, ne olmuş sanki? Hiç mi kimse küfür ediyor? Herkes küfür ediyor. Herkes küfür ediyor.
Günün anlam önemini anlatan küfürü alalım o zaman.
Ne diyeyim şimdi hepsinin? Ne diyeyim? Kime diyeyim? Yok ayıp.
Hadi yine hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videom ne olacak ben hiç bilmiyorum. Allah'a kalmış. Bir de Gamze'ye. Hı.